Kadim Şehir Antalya'da etkinliği lansman töreni bugün, özür diliyorum dün kapalı yolda yapıldı. Hatay'ın zengin mutfağı denince akla ilk lezzet geliyor. Özel peynir tam kıvamında şerbetiyle künefe lansmanı e, Hataylılarla buluşmuş. İşte o güzel renkli görüntüler.
Cam Piramit'teyiz. Hatay'dan geldik, sizler için geldik. Cam Piramit'teyiz. Tuzsuz künefelik peynirimiz var bizim. Bizim mandıralarda yetişir o. Hatay künefesinin kadayıfı kalın olur. Ee, makineden geçiririz biz. Böyle irmik gibi görünümünde olur. Ee, daha kalın, tel tel olmaz. Biraz daha fazla kıyılmış olur yani. Tereyağında güzelce bunu harmanlarsın. Ondan sonra tepsiye döşersin.
Hatay, Antakya eşittir künefe. Bu yaygın olduğu için Hatay'ı en iyi e, diğer e, özellikli ürünleri ve güzellikleri yanı sıra halkımızın e, bütün dünyanın rahatlıkla tanıdığı künefesiyle sunmak istedik. Kadim şehir Hatay, Antalya'da on gün boyunca ziyaretçilerimizi Cam Piramit'e bekliyoruz.
Gayet güzel. Hoş sohbetli insanlar. Ürünler de çok taze, güzel. Bir süre de buradalarmış. Geleceğiz artık hafta sonu bakalım.
Bizim meşhur peynirli künefemiz. Önce onu tadalım, ondan sonra diğer taraflara geçeceğiz.